Hepinize selam çılgınlar. Bugün bambaşka bir e, video ile karşınızdayım. Genellikle biliyorsunuz Mount Blade, işte Perseus, işte Serüven devam ediyorduk. Bugün e, farklı bir video çekelim dedik. Normalde biz Knight Online oynuyoruz. Hani ben zaten kendi keyfim için arada Knight Online'ı kapatıp işte Mount Blade oynadığım için video çekiyordum. Ama baktım ki işte Knight Online'da da işte bir şeyler yapıyoruz. Hani e, para kazanabiliyoruz. İşte ne bileyim e, az da olsa işte item düşürebiliyoruz. Bunları size anlatmak istedim çünkü çarım fakir çarı. Yani gördüğünüz gibi hani bu değil, okçum var bir tane arkadaşlar. Hani onunla ilgili de zaten video çekerim e, istek gelirse. Arkadaşlar premiumum yok. Ondan sonra size ne diyeyim, sadece otopet aldım. O da işte normal satılan pazarlardan otuz M M'e, yirmi dokuz M M'e ne aldım. Ve Uruklarda iki buçuk haftaya yakın bir sürede elle kastım. Gerçekten yani e, çok çok zorlandım. Yani para lazım oluyor ya da para akışı olmak istiyor ve oyunda da artık bir yerlerden kazanmak istiyorsunuz mecbur. E bundan dolayı da ne yaptım? Böyle bir video çekmek istedim. Hani işinize belki yarar. Çünkü çoğu insan sürekli işte yok şu işte e, bileziği alacağınız, yok şu takı, yok şu yüzük, yok işte şu küpe. Arkadaşlar ben görev itemlerimle oradaydım. Hani dediğim gibi zaten onunla ilgili bir video isterseniz gelir. Yani yavaş yavaş da oradan kazandıklarımla diziyorum. E, yani bir buçuk iki saatte belki premiumsuz olduğum için bir buçuk iki em para kasıyorum. Artı işte şeller falan düşüyor. Bugün işte sizlerle beraber şel kırdır-, kırdıracağız. Bakalım yani parayı ne kadar katlayabileceğiz. Yani oranın emeği bize ne kadar verecek. Hep birlikte görelim arkadaşlar. Yani pazarda da sürekli modum gezindiği için yani burada az çok piyasayı öğrenmeye başladık. Hadi bakalım inşallah güzel şeyler çıkar. Hadi bakalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Hepinize selam çılgınlar. Evet, sonunda itemlerimizi toparladık. Yani az çok demedik. Hani ucuz farmcı, ucuz şekilde ne yapılabilir, elden ne gelir? Yani bilgisayarın başına oturduğun zaman, hiçbir şey yapmadığın zaman, işte hani dizi film izleyeceğine Knight oyn hani Knight oynayıp para kasmak istiyorum diyen insan, yani shell biriktirip işte ne bileyim e, farm atıp ufaktan para kasar. Biz de öyle yaptık arkadaşlar. Daha para yatırmadık yani. Oyunun parasıyla döndürmeye çalışacağız o olayı. Şimdi arkadaşlar hesaplamaya geçelim hafiften ve bakalım neler yapmışız hep birlikte görelim. Şimdi e, Life Jewel var. sekiz taneden seksen K ediyor tanesi arkadaşlar. altı yüz kırk K. altı yüz kırk K evet. Buz yani arkadaşlar bin yedi yüzde satışı da var, bir buçuğa da var, bin dört yüze de var. Yani kasçıların oranına göre değişiyor ama rahat bir, bir buçuk emimiz var yani burada. Daha sonra Life Crystal. Bu ne kadar ediyor tanesi?
Şu an tanesi yüz seksen K. En düşük fiyatından hesaplarsak yüz seksen K.
yüz. Tamam. yüz seksen K. Hesapla babam. Burada.
otuz.
beş M dört yüz K.
beş M dört yüz K yaptı arkadaşlar. Güzel para. Ben söyleyeyim. Şu ikisi aynı. Hani, e, seksen, ikisinin toplamı yedi yüz yirmi K yapıyor.
yedi yüz yirmi K yapıyor.
Rafinalar.
Evet.
Ne kadar tutuyor toplamı?
beş yüz K.
Düz hesap beş yüz K. Yani kas atan olursa dört yüz seksen, dört yüz yetmişe kadar da düşebiliyor bu. Biz dört yüz yetmişten hesaplayalım. dört tane var. bir M sekiz yüz seksen K yaptı baba. iki tane upgrade scroll'um var. Bunlar yüz K'dan gidiyor. Rahat bir şekilde yüz K'dan gidiyor. İkisi iki yüz K yapıyor. Special Cane. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu hemen.
yüz K'dan yüz K.
Tamam. üç yüz K bu. Bu peki Advantage Shot. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü mod sürekli bunların pazarında.
O da fiyatlar kasa olarak attıkları için yine yüz yirmi ile yüz K arası ama yine biz yüz K'dan hesaplarsak
iki yüz K'da yaptın onu da. Arkadaşlar bunu ben hesaplıyorum. Hani normalde siz kullanmazsınız ama benim modum bunları benden alıp kullandığı için yani tanesi yüz otuz K ediyormuş. üç tane var bizde. üç yüz doksan K para, parası var yani. Temiz yani. Bunu araya kaçmış. Bu normalde bu para etmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. K dört yüz bak arkadaşlar bunun fiyatı e, kağıt satan adamlar dört yüz, dört yüz elli, üç yüz yetmiş bu civarlarda satıyor. Biz de üç yüz yetmişten veya üç yüz seksenden satabiliriz. Çünkü farm olayından dolayı biz bunu hemen satıyoruz. üç yüz seksen hatta üç yüz yetmiş çarpı iki yedi yüz kırk K iki tanesi yapıyor arkadaşlar. Bunu, bu benim cebimde niye duruyor bunu bilmiyorum. Şimdi asıl sola arkadaşlar şunun tanesini alıcılar bir M altmış K'dan bir M yüz K'dan alıyor. Yani normalde bu on bir on iki M ama biz moda normalini soralım.
bir M dört yüz K arası gidiyor.
bir M dört yüz K.
bir M dört yüz elli K, bir M dört yüz K civarı.
O zaman baba yapıştıralım. bir dört yüz çarpı on. on dört M para. Çok güzel para arkadaşlar. on dört M para. Geldik şimdi mekanımıza. Küçük de olsa farmcıyız abi. Yapacak bir şey yok bu. Bunlar ne kadar?
yüz K'dan
Tamam, iki yüz K'ya yapıştır baba bunu hemen. Evet sendeyiz. Evet bu.
kaç tane var ondan? sekiz tane var galiba.
Evet.
otuz K'dan hesaplayalım.
Hemen hesaplayalım babam. iki yüz kırk K. Güzel. Kötü paralar değil bu onlar arkadaşlar bizim için. Bu bundan Onur vardı. Bunlar nereye gitti?
Bunlar var. Ee, ben bir tanesini koydum fakat bunlardan dört tane daha var bankada.
dört tane daha. Tamam.
Ne kadar tanesi sen biliyorsundur belki.
Pek fazla satılmıyor ama nadir de olsa yüz K'dan alınıyor.
Tamam, dört tanesi dört yüz K yazacağız. Yani kafadan hani pazarı geziyoruz ama bunlar çok nadir satılan tiplemeler olduğu için yani siz yorumlara yazabilirsiniz. Gerçek fiyatlarını söyleyebilirsiniz bu arada. Hani hiçbir şekilde hani kendi pazarcımız işte kendi şeyimiz diye güven vermiyoruz bu arada. Yani her türlü yani sizin de direktiflerinizle aslında hareket etmek daha mantıklı olur. Premium Leather.
seksen K'dan.
Tamam, seksen. iki yüz kırk K yaptı yine. Senin premium coin'ler.
Onlar da yüz K'dan.
altı yüz K yaz direkt, yapıştır baba. Bu evet.
Drakiler yüz on yüz yirmi K arası gidiyor ama genelde yüz on K.
sekiz yüz seksen K güzel para çıktı buradan da. Evet.
Gamburite pek piyasası bilinmiyor ama yani onun da bir yüz otuz yüz kırk K'sı var.
Varsayımla hareket etmeyelim. Adamlar izliyor bizi şimdi.
Tamam. Onu koymuyorum.
Evet, senin, senin zincir.
dört yüz K.
Direkt dört yüz. Arkadaşlar direkt, direkt söylediğine göre bir dakika. iki M sekiz yüz K yaptı. Güzel para. Evet. Bu kağıt.
Fiyatlar genelde yüz elli K yüz seksen K arası alınıyor. Genellikle yüz seksen K'dan satılıyor.
yüz seksen K'dan tamam.
Satılıyor.
Bu ne kadardan satılıyor?
Aynı o da yüz yetmiş K. Onunla yakınlar.
Dur o zaman. Hemen şöyle yapalım. iki çarpı yüz seksen. Yaz üç yüz altmış buna. Artı yüz yetmiş. Dur bir dakika. Şimdi bu da bir tane var. Ne kadar diyordun?
seksen K.
Tamam, yapıştır yüz seksen K'ya bu oğlum. Tamam.
yüz K'dan dokuz yüz.
Tamam. Ve arkadaşlar biz buraya şeyi de eklemedik. Ee, altın goldlar vardı. Kaç tane vardı orada? yirmi bir yirmi iki tane falandı gold. Hani o on K'lık olanlar var ya. yirmi bir yirmi iki tane de ondan var. Yani iki yüz on K civarı bir şey de orada var. Ve arkadaşlar hemen şunu da söyleyelim arkadaşlar. Ee, bu kadar itemi işte değer mi değmez mi diye söylüyorsunuz. Ee, biz toplam buradan tamam bu itemlerden sadece bu itemlerden kendimiz pazara koyacağız. Yani buya atmayacağız. Çünkü bu da yarı yarıya biraz daha düşüyor. Kendimiz satıyoruz. otuz iki M dokuz yüz seksen K para çıkıyor. Sadece buradan. Ve arkadaşlar biz iki buçuk haftadır da e, uruklarda kasıldığımız için oradan da günde iki buçuk üç M gibi bir rakam çıkıyordu. iki buçuk üç M'den yapıştır oradan. Ya rahat ama üç M'i çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Presiz ama full hani üç dört M full presiz gününüzü harcayın orada.
Totalde iki buçuk haftada, bu arada amatörce çektiğimiz için kusura bakmayın, onu da en baştan söyleyelim. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, totalde iki buçuk haftada, iki haftada kastığım olay yetmiş dört M para yapıyor. Ki biz sadece hani biz her gün hani bir şeylerle üretmeye, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte yeri geldi pot satıyoruz. Yani hiçbir günü boş geçmiyoruz. Yani üç emin veya iki buçuk üç emin altına düşmüyoruz. Ve bize bıraktığı on dört günde bıraktığı para, on beş günde bıraktığı para bu. Yani onu da nereden hesaplıyorum? on dört on beş gün olduğunu nereden hesaplıyorum? Benim diğer çarımda oyuna geri döndüğüm için bana verilen kanat ve return işte yazısı var. Bunların süresinin, e, on altı gün olduğunu gördüm. Yani on altı gün kaldığını gördüm ve ben on dört gündür aralıksız kasıyorum yani hiçbir şekilde sıkıntı olmadan. Ve yetmiş dört M para yaptık. Biz ayrıyetten, e, arada işte hani uygundan mesela diyelim item buluyoruz, çekiyoruz ve daha sonra onu da satıyoruz. Yani bunların üstüne ekliyoruz. Yani biz çarlarımızın üstüne şu an, e, takılarımızı hafiften dizmeye başladık. E, çarımızın elinde güzel bir artı yedi Eagle Eye'sı var. Onun dışında, e, pazar çarım vardı ve pazar çarımı da artık normal piyasaya tekrar çıkartıp onun da eline item alıp onu da farmlamaya göndereceğim. Yani bunu iki ile çarptığınız zaman yani iki çar birden kasacak bu yetmiş dört M'i totalde bana yüz kırk dokuz M para verecek. Hani iki haftada. iki haftada bence güzel bir para. Yani bu D C Pre olacağı için daha da artacak. Ben D C Pre'siz olanını söyledim size. Ve arkadaşlar elde ettiğimiz parayı bu olduğu için sizlere bunu paylaşmak istedim. Çünkü ben de hani arıyorum internette yani farm nedir, farm nerelerde yapılır vesaire. Adamlar eline almış mükemmel itemleri. Gösteriyor. Yok şuradan şöyle, yok şuradan böyle, işte birazcık mecbur yatırmanız lazım. Abi yatırmadan da yapabilirsin. Sadece vaktini harcayacaksın. Benim demek istediğim bu. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, eee, yorumlara yazın ve itemleri gerçekten hani güncel fiyatlarını da biliyorsanız kesinlikle ama kesinlikle yazın. Arkadaşlar like atıp abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu, buraya kadar izlediyseniz gerçekten gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.